Kırşehir İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan basın açıklamasında, ilimizde trafik güvenliğini tehlikeye düşüren hareketler sergileyerek dur ihtarına uymayan motosiklet sürücüsü, ekiplerimizin titiz çalışmaları sonucu aynı gün yakalanmıştır. Yapılan işlemler kapsamında sürücüye sürücü belgesiz araç kullanmak, tescilsiz araçla trafiğe çıkmak, kırmızı ışık ihlali, trafik kolluğunun uyarılarına uymamak ve trafiği tehlikeye sokacak şekilde şerit ihlali yapmak başta olmak üzere 7 farklı maddeden toplam 61.215 Türk Lirası idari para cezası uygulanmıştır. Ayrıca TCK 179-3 kapsamında adli işlem başlatılmış, motosiklet trafikten men edilmiştir. Güvenli şehir, güvenli trafik demektir. Tüm vatandaşlarımızı kurallara uyarak ve denetim ekiplerimize destek olarak bu sorumluluğa ortak olmaya davet ediyoruz.